Nerede?
Ha, herif nerede herif? Ay!
Aa, niye üstünüzü değiştirdiniz?
Aa, değiştirmiş miyim?
Aa, aman hocam, nereden çıktı bu kıyafet? Kıyafet değil kıyafet.
Ama çekilin üstümden hadi! Başımdan çekilin, defolun bakayım! Hadi! Aa, dışarı! Hadi bakayım! Kim içti bu sigaraları ha? Kim? Kim?
Aa, dün gece sizinle beraber içmedik mi?
Aa, ben mi içmişim ayol? Aa!
Hocam vallahi siz çok hastasınız. Gene ıhlamur getireyim mi?
Nefret ederim ıhlamurdan!
Aa! Ama dün gece tatlı tatlı içtin.
İçtim be! Ay vallahi şimdi çıldıracağım be!
Gidin uyuyun siz hocam. Size bir şey söyleyeyim mi? Dün gece bana o kadar iyi davrandınız ki gözlerim yaşardı. Siz bir meleksiniz.
Hocam mayom nasıl?
Benimkini nasıl buldunuz hocam? Benimki daha güzel değil mi hocam?
Aa, aa. Ne oluyor ayol? Ihlamurlar, modeller, kocasızlık sizin başınıza vurmuş anlaşılan.
Aa, ama hocam havalar çok sıcak, biraz eselim dedik.
Hadi bakayım hadi! Hadi defolun başımdan! Çıkın! Çıkın! Çıldırtmayın beni, haydi! Haydi!
On kız mı?
Onu da genç ve güzel olacak.
Hepsiyle nasıl başa çıkarsın, öldürürler seni.
Terbiyesiz! Bir gece benim emrimde çalışacaklar o kadar.
Arkadaş, anlamadım ben bu işi. Buranın dansözü var, cazı var, onların parası ne olacak?
Konuşma lan deve! Hükmün parana geçer, al.
Allah Allah! Bu kadar senedir bu işteyim, böyle muhabbet görmedim.
Kızlar!
Kızlar, yaklaşın bakalım, gelin.
Anla, anlatacağımı can kulağıyla dinleyin, mesele şu. Hadi kızlar, hadi kızlar, takım orada sıraya girin hadi. Hadi, ayol çalkalayın biraz, heriflerin dikkatini çekin. Bana bakın, gibi yürüyün, ne olduğunuz belli olmasın kız. Ay elini zoruna bak. Hadi, hadi çalkala.
Hey, kim bunlar be? Aa, Yıldırım Spor kız takımı bunlar. Kampa gidiyorlar.
Kızlar bizi voleyci oldu sandılar, hadi, hadi. Ayol hadi düştüler adamlar, hadi. Hop ki, hop ki, hop ki, hop ki.
Versene şunu bana.
Ya hadi şuna bak. Hop ki, hop ki, çalkalayın hop ki, çalkalayın hop ki. Ayol heriflere doğru hop ki.
Hadi Rumeli geliyor.
Çalkalayın hop ki. Ayol heriflere doğru hop. Ayol heriflere doğru. Ay salla salla salla. Ay biraz.
Ya Rumeli'ye kaçırıyorum bu araya.
Hadi kız sallayın heriflere doğru, heriflere doğru. Hadi takım çözülmek üzere.
Ay kardeş, hiç böyle film görmedim.
Soyunun beşer bin lira zam var size hepinize.
Başlarım senin zammına.
Hadi kız devam.
Ver şuna bir bakayım ya. Yavrum be.
Diyorum bak. Atlayayım atlayayım. Şuna bak şuna. Hadi hadi kızlar hadi. Ayol çalkalayın biraz, takım çözülmek üzere. Sahaya çıkmadan mahvoldu bunlar. <laughs> Hadi kızlar hadi. Ay göreyim sizi. Hadi paraları hak edin bakayım.
Ver bak bak şuna bak şuna. Ya bir ben bak.
Ay vallahi çözülüyor takım. Hadi kızlar. Hadi kızlar. Hadi. Ay ay ay.
Diyorlar, ay yürüyün.
Ya dur bir dakika.
Ay yaşayın kızlar.
Bak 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 bak.
Hey Rummenigge!
Ne var lan?
Antrenör çağırıyor seni.
Ee, o buraya gelsin.
Gelmezse takımdan atarım diyor.
Sıkkı mı? Ben onu kulüpten attırırım.
Ay hadi kızlar, iş tamamdır. Al.
Bak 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 bak. Bir bakayım ne olur be.
Ah o ne be?
Ne o? Bu bana şuna. Fıstık.
Oturun lan!
Hmm.